Merhaba arkadaşlar, ben Utku Extreme Sümük ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft Hunger Games videosuyla beraberim. Bugün Survival Games Adrenalin map'inde oynuyoruz ve yanımda Göker var.
Merhaba. Merhaba.
Bu arada videoyu 80 FPS'de çekiyorum.
Bu adam rotama adam gidiyor. Aa, rotama adamın dibi gidiyormuş.
O rotaya giden adam benim galiba.
Rotaya giden adam sensin de sen ne yapıyorsun? Ha, chest almış. Bak çıkacağız ya merdiven varsa. Sen sağa döneceksin, ben sola, tamam mı?
Tamam da ben de biraz kasıyor gibi.
Ve merdiven var, güzel.
Kasıyor gibi. Ben bu şuraya bir çıkayım.
Ben de kasıyor biraz da. Hayır, aşağı düşeceğim lan. Ha.
Şuraya bir çıkayım, ben bir videoyu durdurup hemen yeniden başlatacağım beyler.
Ben sağdan gidiyorum.
Çünkü bu FPS'yi etkileyebilir mi? Veya etkiler mi bilmiyorum. Bir durdurup açacağım Göker. Bekle beni.
Tamam. Tamam sen sol.
Hayır, adamlar var. Adamlar var şu an.
Sen şuradan git, şuradan. Ay evet var.
Adamlar var. Durduramam şu an videoyu.
Abi adamlar var. Kaç kişi gelmiş ya? Abi herkes öğrendi tuttu ya. En nefret ettiğim şeylerden biri. Ben seninle birlikte geldim bu arada. Ha.
Tamam dur. Videoyu durdurdum ben. Evet beyler, döndük ve kasma sorunu da düzeldi. 80 FPS ile çekersem tabii ki de kasar. Ben de onu 60'a çektim. Akıllılık yaparak. Göker de rotaya gidiyor. Bana da item at ha fazlalıkları. Arkandayım.
Tamam. Al şunu al mesela.
Ulan tam da ihtiyacım olan şeyi attın ha.
Abi mi?
Hayır. Adamlar rotaya gitti, çabuk sen. Ben de gidiyorum. Devam ediyorum ben.
Oo, tier 3'müş bu.
İleride de chest var. Bu rota Survival Adrenalindeki en iyi rota beyler bu arada.
Hatta bence MCSG'nin tüm mapler arasındaki en iyi rota. Çünkü
Abi biraz beni gör ya. İğrenç kaldım böyle mal gibi.
atacağım. Şimdi bundan sonra bulduklarımı sana atacağım. Pantolon, chestplate hariç her şey sende. Taş kılıç, maş kılıç, diamond değil de demir falan.
Pantolon chestplate diyor ya abi. Bir bana bakar mısın F5'le?
İkisi dur dur. Hayrını at.
Bu ne oğlum? O adam.
Yani bunlar var. Bir tek kılıç mılıç yoktur diye belki attım ama. Taş kılıcım vardır kesin.
Yok, tahta var. Bana bir chestplate lazım. Deri olsa bile.
Hop kafalık buldum demir. Al al. Al abi.
Hadi. Bu arada annemin bilgisayarıyla çekiyorum demiştim.
Şunu da istiyorsan.
Hala yeni bilgisayar yok.
3 tane golden apple.
Ebenin nikahı bir tane at.
<laughs> Dur dur dur.
Aha chest gördüm, ben alacağım. <laughs>
İnşallah tier 1 çıkar da. <laughs>
Kesin tier 1 var ya. Ve adamları gördüm ve tier 1 çıktı.
Yes. Al taş kılıç istersen.
Al al gel, adamlar var. At. İtem at biraz geri zekalı.
Şu var abi en fazla. Şu ikisi var yani.
Abi chestplate'im yok. Ben bununla oyunu kazanacağım şimdi, göreceksin.
Şimdi buldum, ne yapalım? Şimdi buldum. Şimdi buldum, yapacak bir şey yok.
Olta yay falan yok mu hiçbir şey? Olta.
Olsa kendimi arayacağım. Hiçbir şey yok. Aşağıda adam var.
Aşağıda adam var, yukarıda da adam var. Akıllı çocuk.
O bende, o bende, o bende.
Ya bok sende. Hadi göreceğiz.
Ya izle şimdi. Çok abi ikili team ben. İkili teamse dalacağız, gel.
Team diyor. Bekle. Abi vuruldum. Canım az. Okları topla.
Bak taktik bu. Yana geçip şey yapacaksın.
Geldi. Oh! Oh! Golden Apple ver, Golden Apple. Canım çok az.
Al.
Manyak oynadık ha.
Sen manyak oynadın. Ben hiç oynayamadım. Al sen bunu da hak ettin.
Hayır, o adamı sen aldın.
Hayır.
Bir tanesini.
Abi bir tanesini ben almışım, birini sen almışsın. İyi tamam sana güzel.
Oh iyi oynadık ha.
Çakmak sen al. Şunu, bunlar çöp bazıları. Tamam artık çöp atmayacağım gerçekten. Al iki tane iron.
Tamam var bende 2 tane. 5 tane oldu.
Tamam. Alırım bir daha o zaman.
Tamam. İyi kestik. Başka bir şey yok mu ya bana?
Sana hayır cidden yok. Şuradaki chest'ten al, buradakini bu alınmış. Bunu da alayım o zaman.
Alınmış. Aşağı inelim o zaman.
Alınmış, gel buradan.
Ama bekle, benim canım az.
Zaten buradan. Oradan değil, atlayarak ineceğiz.
Canım az işte. Veya Allah. 3 kalbim var.
5 kalp gidiyor buradan. Dikkat yani 5 kalbin aşağısında olursunuz arkadaşlar, atlamayın.
Aynen.
Bir de oradan şu, en yüksek yere atlamayı deneyin. O da burasıydı bizim şeyimizde. Onu sen al. Başka da gel ortaya gidelim, kılıç yapalım. O adam ölmüş, adam ölmüş.
Ortada da hayır. Aa aynen bu o adam. Abi at bir şeyler yani.
Dur sana tutuyorum dur. Bana çıkmadı ki zaten güzel bir şey. Hepsi bende var. Golden istiyorsan al yani.
Bakıyorum hala.
Onun dışında da güzel bir şey yok sana.
Ha gold. Gold'u alırım. Hadi.
Gel.
Mushroom'u niye attın? Abi mushroom dışında her şeyi aldım ya.
Adam var. <laughs> Adam ikili team abi. Full iron'lar. İyi ikili team iyi gel.
Geliyorum. Ortaya gidip bir iron kılıç mı yapsak yoksa bunları mı dağıtsak?
Abi gel dalalım. Diamond çık bende var çünkü bir tane diamond yaparız olmadı. Golden buldum al.
Olta var mı? Olta varsa ver.
Olta yok, şunu al. Golden.
Bir tane, iki tane daha sonra golden apple.
Tamam ben sende kaç tane var?
6.
6 golden apple.
Hayır. Ingot.
Yani golden apple kaç tane var?
Hı, bir.
3.
Bir tane at.
Abi attım.
Tamam Göker.
Bak şöyle yapalım. Sen işte bir tane daha yapacaksın ya zaten %100. Onu yapınca ben bir tanesini ateş atacağım. Eğer
Abi ateşe niye atıyorsun sen? Beyinsiz falan mısın?
ya deathmatch'te diyorum be. İki, yani 3'e 2.
Ver işte bir tane ya. Ne bir şey adamsın.
Gel ortaya geldik zaten. Iron kılıç yapacağız.
Neyse adamları alalım diyecektim de. Kılıç almak daha iyi. Burada da adam item boşaltım yapmış.
Ah, ellerim çok yavaş.
Ben hızlıyım. Şu an hızlıyım biraz.
Abi bir tane golden apple at, ölür müsün niye?
Ya var mı sende bir tane? Çok ihtiyacın olursa atacağım. Golden Apple önemli bir şey yani sonuçta.
At işte, 3 tane var ya, adama bak. İşte görüyorsunuz Göker'in gerçek yüzü böyle.
Al al.
Burada da hiçbir şey yokmuş.
Al. Bok ye şimdi. Git onu bok gibi ye, tamam mı?
Bir golden apple atmaktan aciz.
Adam.
Deathmatch'te de onu nasıl keseceğimi izleyeceksiniz birazdan. Bu FPS düşmeleri de artık sikeceğim bunu.
Yalnız yenilirsen bahanem hazır, tamam güzel.
Neymiş?
<laughs> Bakın yok.
Arkamızda ikili team var. Full iron. Farkında mısın? Geldiler. Aa, değillermiş team. Gel.
Dur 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 bekle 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 gitme.
Diamond'lı adama dalıyorum.
Geldim.
Diamond kılıç.
Ben arkadaki abi bir adam aldı, ben onu alacağım şimdi.
Abi videoda niye şöyle sik gibi oynuyorum? Ben de hiç onu anlamıyorum. Ölürsen
Vuramadım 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 vuramadım. Öldüm öldüm öldüm. Aldım aldım.
geber.
Bir buçuk kalp. Bir kalp geri kullandım aynen, bir tanesini yedim.
Ye bir tane. Ben de şu diamond kılıçlı bir adam var. Abi videoda heyecanlanıyor muyum? Ne yapıyorum?
Sana fly zırh getiriyorum bu arada. O çakmak falan alırım bunları. Full iron zırh ister misin?
İsterim.
Getirmiyorum.
Abi.
Abi geldiler geldiler. İkili team geldi.
Adam kaçtı.
Okluyorlar, gel. Ortaya gelebilir misin ortaya?
Gelirim de şu an bir adamı alacağım.
Aa, o sen misin? Geldim, gel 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 gel. Arkamda. Senin arkandayım ben. Bak bu benim, bu benim, bu benim.
Tamam. At at at.
Ne atayım? Ha. Adam geldi.
Yürü. Olta falan çıktıysa onu da atabilirsin.
Olta ya çıktı da alamadım orada. Adam geldi.
Tamam abi dur, ben videodayken heyecanlanıyorum ya.
Aa, olta varmış. Olta var. Al.
Ver tamam. Heyecanımı artık yeneceğim. Bu oyun bizde.
Uf, hadi güzel oynamaya başladık. Lan ödüm koptu. Adamlar da geliyor çünkü arkadan da.
Fix. Tamam. Şurada bir adam var. Bak şu zincirli bir adam görürsen o diamond kılıçlı, tamam mı? Ona dalma.
Bu mu?
Hayır, hayır hayır. Full zincire yakın. Bir tek ayakkabısı şey. Bu Ferrari.
O adam taktik bulmuş lan.
Abi gidemiyorum.
Ama nasıl sikeyim? Kötü taktik. Ah vuruyordum lan.
Abi alamadım oku. Boost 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 boost. Hadi bir tane daha. Bu adamı alacağız.
Abi lagdan gitmiyor olta ya. Adam arkaya geçti diyeceğim ya gitmiyor.
Yetişmez. 45 derecelik açıyla atıyorum, yine yetişmiyor. Düşün.
Abi. Of. Efsane söndürdüm ha.
<laughs> Tam düşüyorken böyle havada söndürdüm.
Vurdum. Vurdum.
Vurdum vurdum sana vurdum.
Okum yok. Abi işte bu haritanın en kötü özelliği de böyle koşuyorsun yani.
Oltam bitti. Oltam bitti. Şaka mısın? Abi 3 diamond'ım varmış benim.
Ortaya o zaman. <laughs> Abi çocuğa bak, ortaya fokuslanmış gidiyor ya.
Hayır, şimdi 3 diamond'ım var benim derken gittim ortaya.
Bana yemek lazım.
Atarım sana yemek de adamlar gelebilir. Dikkat, 2 team var çünkü.
Tamam.
6 tane de şey iron'ım var, istiyorsan al. Diamond'ın var mı?
Yok.
Sen al yine de.
Tamam.
Kaç tane iron kılıç attım, hadi hesabı yok bak. Olta abi, olta. Olta.
Olta yok.
Nasıl yok? Al golden. Gapple yap, gapple.
Aa, tam oluyor da elma yok.
Al elma 13 tane. Her boku benden aldım be. <laughs> Dans ediyor lan şunlar. <laughs> Arkana bak.
Gördüm. Hadi gel. Veya ortada kalma, gel. Adam geldi. Dakuchi.
Dakuchi, Dakuchi. Ha, Dakuchi.
Okum yok yine. Bu adam iyi oynuyor.
Adam fena oynamıyor galiba.
Bok yakarsın.
Düşmedi.
Ben kaç tane FNS'si var adamın?
Bende o. Rahat. Ulan ne güzel oltalı. Bok düşeriz ona biz. Yani ben mi?
Abi geri oltaladın beni.
Abi ya. Geri mi oltaladım? Sana nasıl attım ben oltayı? Abi adama bak ya. Gözümün önünde kaçtı.
Okey, bende. Bir tane daha geliyordu adam.
Diamond kılıç at.
Ortada da bir tane adam var. Hadi oyun bizde.
3 kişi mi?
Hayır.
3 kişi aldık işte. Onu alırsak ikimiz kalırız.
Ha tamam işte.
Yalnız Golden Apple senin 2 tane var, benim bir. Onun için haksızlık olmasın.
Ha, bende 3 tane var, bir tane veririm sana.
O zaman. Süper ok yetenekleri.
Ölme de. Ben şu an itemleri boşaltıyorum.
Öldüm öldüm öldüm.
Şaka mısın?
Daha değil.
Bu videoyu koyarım.
Öleceğim. Öleceğim.
Dikkat et, bende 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 bende. Bende o, bende ben.
Abi bir kalp.
Kaç kaç kaç. Golden Apple ya, Gapple lan.
Of. Tamam. 3 tane bana bir tane atacaktım, bir tanesini yemeyeceğiz. Ben ne düşünüyorum? Biz ne yapıyoruz? Şey yapıyoruz. Bak bu da hep bana vuruyor ya.
E canın az çünkü bilerek sana vuruyor.
Çocuğu işte. Abi laga bak ya.
Öldürdüm.
Sikerler işte böyle. Çocuğu.
Vuracağım beynine.
Bekle dur. Hemen başlayalım mı yoksa ben sana bir gapple atayım.
Benim canım az. Hayır abi. Hem Gapple'da hem de bekleyeceğiz abi canım.
Tamam. Kaç gapple var sende?
Ya laga bak ya.
Kaç gapple var? Ortaya koş direkt.
0-0.
Sıfır mı? Tamam. Ben de bir tanesini yiyeyim o zaman şimdi.
Yani geçen yaptığım hata yapmayacağım. Bir tane ye, bir tane de bana at.
Al. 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 Şunları atıyorum.
Ya bu nasıl bir lag? 10 dakika önce attığım itemler geri geliyor şu an.
Abi o deathmatch'e başlarken olunca şey olmuyor. Geri geliyor onlar sana.
Oltan var mı?
Yok. Vardı, attım daha demin.
Nereye attın?
Lav ateşe. Kaç okum var?
Ya 23'te.
Kaç okum var çabuk. At bana, at bana, at bana.
Abi bana olta lazım bak. Oltasız oynayamam ben yalnız. O zaman hiç olta katmasak olur mu?
Ya
Çünkü bir tane şöyle yaptım bitecek.
şunu bir atayım. Tamam.
Abi alacaksın %100 de neyse. Gel tamam çok açılmayalım da. İyi hadi başla ya. Al alacak.
Dur bekle, golden apple yiyorum. Tamam yedim. Abi adam vurdu direkt.
5 kişiye saldırdı. Abi nasıl vurdun ya?
O iyi vurdu.
Nasıl kaçıyorsun be? Yes be!
Abi aldı ya, of.
1,5 kalp. <laughs> Ah, oh be.
Sik gibi oynadım.
Abi senle oynarken ben nasıl bir kasılıyorum biliyorsun değil mi? Yani kasılıyorum derken kaslarım kasılıyor böyle.
Ne kasılıyor musun? Ben sikimi sallamıyorum.
Seni yeneceğim diye var ya burada.
Abi çok kötü oynadım ya. Neyse. Bu videoyu koyacağım çünkü ikimiz deathmatch'e kaldık yani.
Aynen ya biraz.
Abi o kadar adam kestim gittim <laughs> sana öldüm ya, işe bak.
Ama koy yani benim de bir tane kazanmam olsun senin kanalında.
Ya koyacağım, bu kesin geliyor.
Ha tamam o zaman. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Evet beyler, iyi bir Hunger Games videosuyla beraberdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.
Dur.
Abone, ha söyle.
Ben kanala geri döndüm ve Hardcore serisi başladı arkadaşlar. Bunu izlemeyi ve abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Görüşürüz.
Evet, kendinize iyi bakın beyler. Abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.